Sanki bugün çok iyi olacak. Yanındaki arkadaşlar, e, komşular bana Türk kahve yaptı. Böyle ona içerken e, şaka yaptım dedim, e, balımı, falıma kim bakacak sordum. Yanındaki bir kadın oturuyordu. O da bakarım elli liraya falan dedi. Şaka yaptı. Bir güldük falan. Neyse bir kahvemi devam et, ettim. Sonra o kahveyi bitince böyle oturuyorum taburu üstünde. Sonra yoldan geçen başka bir kadın geçti. O durdu aniden. Böyle şey dedi. Aa, senin falın çok güzel çıkmış, çok iyi çıkmış. Önce dedim ha dur bu tuzak oluyor falan. Onu yandaki kadın onu çağırmış öyle bana düşürmeye çalışıyorlar. Harbi yok yok bakıyor falan gösteriyor dedi. Aa evet çok temiz bir falın var. Sonra devam etti. Kendi kendine de konuşuyor falan böyle diyor. Aa ne kadar güzel şeyler vardı orada bir de gitti. Gene de falda inanan, inanmam yani böyle. Ama eksik kalmasın diyorum. Valla bugün dedim arkadaşına bu kahve fincanı ben yıkayacağım. Gittim yıkadım. Şimdi e, bekliyorum iyi şeyler gelsin diye. Haber e, veririm gelirse.